İstanbul Ticaret Odası 140. Yıl Özel Ödülleri programına hoş geldiniz efendim.
Ülkemizdeki pek çok kurum gibi İstanbul Ticaret Odası da rahmetli Sultan II. Abdülhamit Han'ın ülkemize kazandırdığı bir değerdir. Gücü ve etkisi giderek genişleyen Türkiye'nin uç beyleri her dönemde olduğu gibi ticaret insanlarımız iş dünyamızın elemanları olacaktır. Emeğimiz, gayretimiz, desteğimiz, vefanız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir parçası olmaktan gurur duyduğumuz odamızla siyaset ve hükümet görevlerimiz dönemlerinde de hep birlikte yol yürüdük. Oda Başkanımız Sayın Şekib Avdagiç'in bu süreçte gösterdiği gayretin ve yaptığı fedakarlıkların bizzat şahidiyim. İnşallah önümüzdeki dönemde de Şekib Bey'le bu çalışmaları hep daha ileriye taşıyarak devam ettireceğimize inanıyorum.
Bu ülke ve bu millet için biz imparatorluk döneminden cumhuriyete büyük bir ekonomik ve ticari hamle dönemini başlattık. Türkiye ekonomisini yeni bir eşiğe taşıyan, 21. yüzyılı Türk yüzyılı yapmanın yerli ve milli bir üretimle mümkün olduğu bilinciyle Türk özel sektörünü yepyeni bir ufka taşıyan siz Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında durmayı milli bir görev kabul ettik. Türkiye'nin son 20 yılı İstanbul Ticaret Odası'nın hızla büyüdüğü, girişimcilerimizin cesaretle iş yaptığı bir 20 yıl oldu. Ve biz Türkiye'nin menfaatini her şeyin üzerine tutan böyle bir anlayışın yanında olmayı tarihi görevimiz, 140 yıllık mesuliyetimizin gereği olarak görüyoruz.